Herkese merhaba arkadaşlar. A karenin değerini dokuz olarak vermiş. B küpün değerini eksi yüz yirmi beş olarak vermiş. Bizden B eksi A'nın en büyük değerini soruyor. Şimdi A ile başlayalım. Hangi sayının karesi dokuza eşittir? üçün karesi dokuza eşittir. Kuvvetim çift olduğu için aynı zamanda da eksi üçün de karesi dokuza eşit olacak. Çünkü negatif tam sayıların çift kuvveti pozitiftir diyoruz. A'nın alabileceği değerler buradan eksi artı üçe eşit oldu. A'nın değerini buldum. B'nin değerini bulalım. B'nin üçüncü kuvveti eksi yüz yirmi beşe eşitmiş. Şimdi B mutlaka ne olması lazım? Negatif olması gerekiyor. Çünkü sonuç ne? Negatif. Eğer B'yi pozitif alırsam sonuç pozitif olacak. Bunun için B'yi negatif almam gerekiyor. Hangi sayının üçüncü kuvveti yüz yirmi beşe eşittir? beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beşe eşittir. B eksi A'nın değerlerine bakalım. B yerine eksi beş yazdım. Eksi A yerine önce eksi üç yazalım. Eşittir. Eksi ile eksi yan yana gelirse artı olur. Eksi beş ile artı üç toplarsam eksi ikiye eşit oldu. B eksi A eşittir. Eksi beş eksi artı üç değerim vardı bir de. Eksi üç almıştım. Şimdi artı üç alıyorum. Eksi ile artı yan yana gelirse eksi olur. Buradan cevabım eksi sekiz bulurum. Ancak bana en büyük değerini soruyordu. Eksi ikinin değeri daha büyüktür. Doğru cevabım B seçeneği oldu.